Yo. Yo, maskenin ardında ne varsa gösteriyorum şimdi. Kirpik gölgesinde fısıldar ihanetin sesi. Arkamdan düğüm kurar dostlar, çıkarına hizmet eder hep. Yüzünde sahte tebessüm, cebinde çarpık hesap peşinde. Kanat çırpar yalandan, uçurumun kenarında düşmek pes değil. Maskeler düşer güneşte, gerçek yüzün ayyuka çıkar. Çevirdiğin dolapları say, her defasında yeminleri bozar. İki yüzlülüğün şarkısını yazdım ben de, duyar mısın? Oyunların sahnesinde başrol ben değilim, bil ister misin? Sen ve senin gibi sinsi tipler palyaço kulisinde nüfus. Perde aralanınca anlarlar ki sahneye alınmaz kimse usul usul usul. Dillerin keskin, arkası karanlık bir bıçak gibi saplanır. Benim sözlerim silah, kurşunlara akortlu, ruhunu deler, çarpar. Maskeler düşer güneşte, gerçek yüzün ayyuka çıkar. Çevirdiğin dolapları say, her defasında yeminleri bozar. İki yüzlülüğün şarkısını yazdım ben de, duyar mısın? Oyunların sahnesinde başrol ben değilim, bil ister misin? Gözlerindeki alev söndürmez kimse, yanarsın sahiden. Sahte dost, sahte yemin, yıkılır her tuzak gerçek bilgilerden. Maskemi yakacağım, izin bırakmam küllerde. Artık yalanın senfonisi benimle bozulur nefesinde, kelime kalmaz sende. Maskenin ardındaki oyun bitti, perde indi sonunda. Artık gördüm senin karanlığını, sahne artık benim alanımda.